Hiç bir kediyi sevmeyi denediniz mi? Ancak ona her yaklaştığınızda kedi kaçıyor ve sizi uzaktan izlemeye devam ediyor mu? Daha sonra ikinci denemede kediye doğru yürürsünüz. Ancak kedi tekrar kaçar. Kediye üçüncü kez yaklaştığınızda kaçar ve kaybolur. Ancak birkaç saat sonra dikkatinizi başka bir şeye odakladığınızda kedi belirir. Size doğru yürür ve kucağınıza atlar. Sıklıkla deneyimlediğimiz bir olgu. Bir şeyi veya birini kovaladığımızda onun bizden uzaklaşmasıdır. Ama onu kendi haline bıraktığımızda o bize gelir. Bu mekanizmayı başarının anahtarının çaba olduğu fikriyle bağdaştırmak zor olabilir. Hedeflere ulaşmanın çoğu zaman çalışmayı gerektirdiği doğru olsa da hikayenin başka bir tarafı da var. Çabanın tersine çevrilmesi kanunu bize çoğu durumda sadece çalışmaya başlamanın bizi istenen sonuçtan daha da uzaklaştırdığını göstermektedir. Ve ne kadar çok çabalarsak durum o kadar kötüleşiyor. Ama ne kadar az çabalarsak o kadar iyi olur. Dolayısıyla hedeflere ulaşmak yalnızca çalışmayı gerektirmez. Aynı zamanda eylemden de kaçınmalıyız. Ne zaman harekete geçip ne zaman geçmeyeceğimizi bilmek için zekaya ve beceriye ihtiyacımız var. Önceki bir videoda ters çaba yasasının, yani geriye dönük yasa olarak da bilinir, başka bir boyutuna bakmıştık. Ancak bu keşif çok satan kitapların yazarı Mark Manson'ın belirttiği gibi mutluluğun peşinde koşma bakış açısıyla yapıldı. Olumlu bir deneyim istemek olumsuz bir deneyimdir. Olumsuz bir deneyimi kabul etmek olumlu bir deneyimdir. Yani mutluluğu ne kadar çok istersek bir eksiklik duygusunu pekiştirdiğimiz için o kadar az mutlu oluruz. Ve eğer işlerin gidişatından memnunsak ve bir eksiklik durumunda değilsek aradığımız şeye birdenbire sahip oluruz. Ancak bu videoda ters çaba yasasını performans, hedeflere ulaşma ve korkuların üstesinden gelme açısından inceleyeceğiz. Ters çaba yasası bir zamanlar İngiliz yazar ve filozof Aldous Huxley tarafından ortaya atılmıştı ve Huxley yalnızca rahatlamayı aktiviteyle birleştirerek yeterliğe ulaştığımızı belirtmişti. Huxley'den bir alıntı yapıyorum. Bir şeyi bilinçli iradeyle yapmaya ne kadar çok çalışırsak o kadar az başarılı oluruz. Yeterlilik ve yeterliliğin sonuçları yalnızca paradoksal yapma ve yapmama sanatını veya rahatlamayı aktiviteyle birleştirmeyi, içkin ve aşkın bilinmeyen miktarın ele geçmesi için bir kişi olarak kendini bırakma sanatını öğrenmiş olanlara gelir. Kendimizi anlamaya zorlayamayız. Yapabileceğimiz en fazla anlayışın bize gelebileceği bir zihin durumunu teşvik etmektir. Uyumaya çalışan bir uykusuzluk hastası düşünün. Ne kadar çok denerse o kadar uzun süre uyanık kalıyor gibi görünüyor. Ne kadar uzun süre uyanık kalırsa o kadar hayal kırıklığına uğrar ve o kadar çabalar. Ancak bir süre sonra uykusuzluk çeken kişi uyuyamayacağını kabul ederek çabalamayı bırakır ve aniden hiç çaba harcamadan uykuya dalar.
Uyku zorlayamadığımız pek çok şeyden biridir. Ancak çoğu zaman uykuya dalmak için çok çabalıyoruz ve bu da korkunç sonuçlar doğuruyor. Uykunun doğasına baktığımızda bu pek de sürpriz değil. Uykuyu nihai rahatlama biçimi olarak görebiliriz. Bu nedenle rahatlamanın tam tersi olan rahatlamak için çaba gösterdiğimizden, yani hayatta kendimizi zorladığımızdan uyumaya çalışmak oldukça çelişkilidir. Zorlayamadığımız bir diğer şey de çekimdir. Hiç kimse birinden veya bir şeyden etkilenmeyi seçmez. Öyle olur bazen. Bu bir genelleme olsa da genel olarak yapışkanlığın itici, ele geçmezliğin ise çekici olduğunu görüyoruz. Birini ne kadar çok kovalarsak o kadar az çekici oluruz. Ancak kovalamayı bırakırsak yakalanması daha zor hale gelir ve çekim geri dönebilir. Atasözünde olduğu gibi yokluk kalbin daha da sevgisini arttırır. Çok fazla çabalamak çoğu zaman geri teper. Filozof ve psikiyatrist Viktor Frankl belirli sonuçlara ulaşmaya ve diğerlerini önlemeye çok fazla odaklandığımızda beklenti kaygısı oluşturduğumuzu gözlemledi. Çoğu durumda bu aşırı niyet kaçınmaya çalıştığımız duruma yol açar. İnsanın Anlam Arayışı adlı kitabından bir örnek, umutsuzca kekemelik yapmamaya çalışan bir kekemedir. Ancak çok çabaladığı için konuşması daha da bocalıyor ve kekelemeden konuşmamak konusunda endişeli. Pek çok şeyde de durum böyledir. Eğer kendimizden keyif almak için çok çabalarsak muhtemelen kendimizden keyif almıyoruz çünkü sonuçlara o kadar odaklanmış durumdayız ki bu saplantının kendisi de hoş değil. Viktor Frankl bize paradoksal niyet adı verilen pratik bir yöntem sunuyor. Bu yöntem aşırı niyetten kendimizi kurtarmamıza veya başka bir deyişle çok fazla çabalamamamıza yardımcı olabilir. Paradoksal niyet uygulayarak paradigmayı belirli sonuçlardan, yani kekeleme veya uyuyamama gibi kaçınmaktan bu sonuçları istemeye kaydırırız. Daha önce gerçekleşmesini engellemeye çalıştığımız şeylerin gerçekleşmesini dileyerek sonuçları istemenin baskısını ortadan kaldırdığımız için kaygıdan dolayı taşlaşmış olma olasılığımız azalır. Bu nedenle çok çabalayarak değil, uyanık kalmayı isteyerek uykuya dalma olasılığımız daha yüksektir. Araba kullanmayı öğrenmek son derece sinir bozucu bir deneyim olabilir. Çoğu insan için bu konuda uzmanlaşmak birçok ders ve saatler alır. Deneyimsiz bir kişi için bir aracı kontrol etmek çok doğal olmayan ve karmaşık bir iştir. Otomatik araç kullanmıyorsanız hızlanmak, yavaşlamak ve vites değiştirmek için üç farklı pedala basmanız gerekir ve arabanın çevresinde olup biteni gözlemlemek için aynaları kullanmayı öğrenmelisiniz. Ustalaşmak neredeyse imkansız görünüyor. Ancak çok fazla pratik yaptıktan sonra birdenbire kendinizi otomatik olarak bunları yaparken buluyorsunuz. Bilinçli zihnimiz bir hediye ve bir lanettir. Dili akıl yürütmemize, analiz etmemize ve kullanmamıza olanak tanır. Ancak bilinçli zihin çoğu zaman Taocuların Wu-Wei dedikleri, aynı zamanda akış durumu olarak da adlandırılan durumun önünde durur.
Akış halindeyken eylemlerimiz akıcı ve zahmetsizdir. Sanki kendiliğinden oluyormuş gibi. Sanki dansçı dansa ya da ressam resim oluyormuş gibi. Taoizm akış felsefesi emekli basketbolcu Bill Russell'dan alıntı yaparak akış durumunu ağır çekimde oynamak olarak tanımlıyor ve bir sonraki oyunun nasıl gelişeceğini ve bir sonraki şutun nerede yapılacağını neredeyse hissedebiliyordu. Akış durumuna ek olarak herhangi bir bilinçli çaba tereddüt etmemize neden olur. İşte bu yüzden bilinçli olarak böyle bir durumda olduğumuzun farkına vardığımız ve bunu entelektüelleştirmeye ve kontrol etmeye başladığımız an onu kaybediyoruz. Ve böylece eylemlerimizin çoğu bilinçli zihnimizin ötesinden ortaya çıkıyor gibi görünüyor. İsviçreli psikiyatrist Carl Jung bilinçli zihnimizin ruhun sadece küçük bir parçası olduğunu fark etti. Bilinçli zihni bir buzdağının ucuna benzetebiliriz. Bilinç dışı ise buzdağının su altında kalan ve yüzeyin üstündekiler tarafından görülemeyen büyük kısmıdır. Dolayısıyla Jung'a göre ruh, bilinçli zihnin farkında olmadığı birçok bilinç dışı süreç üretir. Benzer şekilde Aldous Huxley bilinç ile kişisel bilinç arasında ayrım yaptı ve daha geniş benliğin ortaya çıkmasına izin vermek için rahat bir kişisel bilincin gerekli olduğunu söyledi. Huxley'den bir alıntı. Kişisel bilinçli benlik, devasa bir bilinç alanının ortasında bir tür küçük adadır. Gevşetilmesi gereken şey kişisel benliktir. Çok çabalayan, neyin ne olduğunu bildiğini düşünen, onu kullanan benliktir. Dil. Daha derin ve daha geniş benlikte iş başında olan çoklu güçlerin ortaya çıkıp olması gerektiği gibi çalışabilmesi için bunun gevşetilmesi gerekir. Tüm psikofiziksel becerilerde ters çaba yasasıyla ilgili şu ilginç gerçeğe sahibiz. Ne kadar çabalarsak işi o kadar kötü yaparız. Birisi yazar Charles Bukowski'ye nasıl yazıp yarattığını sorduğunda şu cevabı verdi. Yapmıyorsun. Denemezsin. Bu çok önemli. Cadillac'lar için yaratılışı ya da ölümsüzlüğü denememek. Beklersin ve hiçbir şey olmazsa biraz daha beklersin. Duvarın tepesindeki bir böcek gibi. Size gelmesini beklersiniz. Yeterince yaklaştığında uzanıp tokat atar ve onu öldürürsün. Veya görünüşünü beğendiysen ondan bir evcil hayvan yapabilirsin. Ne kadar çabalarsak o kadar kötü olur. Arzu ettiğimiz insanların peşinden ne kadar çok koşarsak onlar da bizden o kadar çok kaçarlar. Bir şeyi ne kadar çok satmaya çalışırsak o kadar az satış yapma eğiliminde oluruz. Ancak hiç harekete geçmezsek herhangi bir sonuç da göremeyiz. Bu nedenle eylemle eylemsizlik arasında, bilinçli çabayla eylemin gerçekleşmesine izin verme arasında bir orta yol arıyoruz. Bir yandan becerilerimizi geliştirmek için bilinçli çaba gerekli görünüyor. Pratik yapmamız, öğrenmemiz, düşünmemiz, anlamamız ve analiz etmemiz gerekiyor. Öte yandan bilinçli çabanın ve entelektüel faaliyetin yokluğu geliştirilen becerilerin doğal olarak ortaya çıkmasına izin vermek için gerekli görünmektedir. En iyi performansı göstermek için zihnimizi sakinleştirmeli ve tabiri caizse kendi yolumuzdan çekilmeliyiz.
Aldous Huxley'nin yazdığı gibi örneğin piyano öğretmenini ele alalım. Her zaman rahatla, rahatla diyor. Peki parmaklarınız tuşların üzerinde dolaşırken nasıl rahatlayabilirsiniz? Yine de rahatlamaları gerekiyor. Şarkı söyleme öğretmeni ve profesyonel golf oyuncusu tamamen aynı şeyi söylüyor. Ve manevi egzersizler alanında zihinsel duayı öğreten kişinin de bunu yaptığını görüyoruz. Rahatlamayı bir şekilde aktiviteyle birleştirmeliyiz. Bunu deneyimleyen kişilerin ifadelerine göre akış durumu zihinsel berraklığa ve soğukkanlılığa eşlik ediyor gibi görünüyor. Sporcular, müzisyenler, şarkıcılar, Formula bir sürücüleri ve dövüş sanatçıları bölgede olmayı deneyimlediğinde derin derin düşünmezler, endişelenmezler, analiz etmezler, entelektüelleştirmezler veya bir sonraki adımları hakkında düşünmezler. Yalnızca doğal seyrine göre akarlar. Sanki kursun kendisiymiş gibi. Dolayısıyla çelişkili bir şekilde optimum performans rahatlamamızı, denemeyi bırakmamızı ve faaliyetlerimizin otomatik olarak ortaya çıkıp gerçekleşmesine izin vermemizi gerektirir. Veya Lao Tzu'nun belirttiği gibi doğru eylem kendiliğinden gerçekleşene kadar sakin kalabilir misin? Video bitti. Hoşça kalın.